Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, malum zaman teknoloji zamanı. Günümüzde teknoloji çok önemlidir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de düşmanınızın silahıyla silahlanın diye buyuruyor. İslam'da teknoloji ve bilim Allah'ın yarattığı evreni daha iyi anlamak ve insanlığın faydası için kullanmak amacıyla teşvik edilir. Yani kainat boşluk kaldırmaz. Bütün insanlar teknolojiyi kullanıyor. Biz Müslümanlar da o sahada hareket edeceğiz, o sahada koşturacağız, o sahada gerek programlar, gerek sohbetler, gerek zikrullahlar, dini içerikli yayınlarla bu teknolojiyi, bu medyayı boş bırakmayacağız. Ancak bu ilerlemenin etik ve ahlaki prensipler çerçevesinde yapılması gerektiği vurgulanır ve yapılması gerekir. İslami perspektiften teknolojinin önemi ve kullanımı. İslam bilimin ve bilginin peşinden gitmeyi teşvik eder. Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimizin hadislerinde ilim öğrenmenin önemi sıkça vurgulanmıştır. İlim içinde dahi olsa gidip alınız hadisi şerifi bu anlayışın bir örneğidir. Teknoloji ve bilim Allah'ın yarattığı evrenin sırlarını çözmek ve ayetleri anlamak için bir araç olarak görülür. Kur'an'da doğa ve evren hakkında birçok ayet bulunur. Bu da Müslümanları araştırmaya ve öğrenmeye teşvik eder. Mesela bir ayet-i kerimede Allah-u Teala kafirlerin ruhunu alırken onların gökyüzüne çıktıklarında oksijenden dolayı nefeslerinin kesildiği gibi Allah canlarını alır buyuruyor. O zaman bin dört yüz sene evvel bu söz söylenmiş. Şimdiki teknoloji bunu ispat ediyor ki sen gökyüzüne doğru çıktıkça oksijenden dolayı nefes alman zorlaşıyor ve bir noktada insan artık nefes alamıyor. Teknolojinin kullanımı insanlığın yararına olmalıdır. Sağlık, eğitim, tarım gibi alanlarda teknolojinin kullanılması toplumun refahını arttırmak için önemlidir. Bu İslam'ın adalet ve iyilik ilkeleriyle uyumludur. Teknoloji kullanılırken İslami ahlak ve etik prensiplere uyulmalıdır. Bu teknolojinin kötüye kullanılmaması, çevreye zarar verilmemesi ve insan onuruna saygı gösterilmesi anlamına gelir. Nitekim Allah Teala Maide suresi ikinci ayetinde iyilik ve takva üzerine yardımlaşın, günah ve düşmanlık üzerine yardımlaşmayın buyuruyor. Teknolojinin yanlış kullanımına dair uyarılarda ise teknolojinin zulüm, adaletsizlik ve sömürü için kullanılması İslam'ın temel ilkelerine aykırıdır. Yani bir insanın şerefini zedeleyici, şahsiyetini zedeleyici, namusuna iftira atıcı şekilde, gıybetini yapıcı, fitne yapıcı şekilde teknoloji kullanılmamalıdır. Herkesin eşit şekilde faydalanması gereken teknoloji Sadece belirli grupların yararına kullanıldığında adaletsizlik doğurur. Maalesef Türkiye'mizde şu anda en çok din düşmanlarının elinde teknoloji olduğu için Müslümanlara zarar veriyor. Çevrenin korunması İslam'da önemli bir sorumluluktur. Teknolojik gelişmelerin çevreye zarar vermemesi, sürdürülebilir olması ve gelecek nesillere temiz bir dünya bırakılması gerektiği vurgulanır. Hani bizde temizlik imandandır. Temizlik imanın yarısıdır. Allah temizlenenleri sever. Ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerde buyurulur. Halk arasında bir sözde ise aslan yattığı yerden belli olur diye İslam temizliğe önem verir. Ahlaki bozulma, teknolojinin ahlaki değerleri zedeleyecek şekilde kullanılması İslam'ın onaylamadığı bir durumdur. Özellikle medya ve internetin kötüye kullanılarak toplumsal değerler yozlaştırmaması için dikkatli olunmalıdır. Maalesef ki bu ahlaki bozulma yönünden teknoloji gerçekten Müslümanların edep, ahlak, terbiye ve haya mefhumunu parça parça etmiştir. Başörtülüler bile teknolojiye mağlup olup ahlaksız ve terbiyesizce videolar çekip paylaşımlar yapmaktalar görüyoruz. Sonuç olarak İslam teknolojinin ilerlemesini ve doğru kullanılmasını desteklerken bu sürecin etik ve ahlaki prensipler doğrultusunda olmasını şart koşar. Teknoloji Allah'ın verdiği bir nimet olarak kabul edilir ve bu nimetin insanların hayrı için kullanılması gerektiği vurgulanır. Velhasıl kelam değerli kardeşlerim, gerçekten biz Müslümanlar olarak medyayı, teknolojiyi ele almamız, onu İslam'a hizmet için sağlıklı bir şekilde, düzenli bir şekilde kullanmamız gerekir. Bu da sohbetler yaparak, dini paylaşımlar yaparak ve bir Müslümana iftira atılırsa Müslümanlar bir araya gelip gündem oluşturarak o Müslüman kardeşimizin şahsiyetini, şerefini sol güruhlara, sol cenahlara teslim etmememiz gerekir. Rabbim bizi doğru yoldan ayırmasın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.